Kıymetli basın mensupları, Milli İrade Platformu'nun temsilcileri, hepinizi saygı ve sevgiyle selamlıyorum. Bugün burada öncelikle akşam haberlerinde aldığımız güzel haberlerin birisi olan Gazze'de ateşkesin sağlanması için anlaşmaya varıldığı güzel haberlerini hayırlı olmasını, bu kararın alınmasında emeği geçen vicdan sahibi bütün idarecileri saygıyla selamlıyoruz. Fakat şu dakikalarda gelen bazı haberlerinde İsrail parlamentosu tarafından ateşkesin onaylanmayacağı gibi haberler var. Bu da gösteriyor ki İsrail'in soykırımcı bir devlet olduğu, İsrail'in zalim bir devlet olduğu, oradaki Filistinli kardeşlerimizin, Gazze'li kardeşlerimizin zulmettiğini, fakat bu zulme Afyonkarahisar kamuoyu olarak, Türkiye Cumhuriyeti Devleti olarak her zaman karşısında olacağımızı, bu zulmü o zalimlerin başına çalıncaya kadar bu mücadelenin devam edeceğini de ifade etmiş olalım. 9 Şubat Afyonkarahisar Kent Konseyi'nde yaşanan Afyonkarahisar kamuoyunu ilgilendiren konuya açıklık getirmek için bugün burada toplandık. Milli İrade Platformu üyesi STK'larımızın başkanlarının bu konudaki desteklerini ifade etmek için buraya katıldılar, ziyaret ettiler. Kendilerine teşekkür ediyorum. Ben kamuoyumuzu bu kadar meşgul eden Kent Konseyi'nde o gün neler yaşandı, ne oldu onu kısaca ifade etmek istiyorum. Belediyemizin daveti üzerine Kent Konseyi'ne katıldım. Daha önce de katıldım. Burcu Başkan'dan önceki kent konseylerinde de sivil toplum temsilcisi olarak kent konseyinin toplantılarına hep katıldım. Orada kent konseyimizin başkanı konuşmasını yaptı. Faaliyet raporu açıklandı. Faaliyet raporunda kent konseyimizin 13 tane çalışma grubu kurduğu, bu çalışma grupları teker teker faaliyetlerini faaliyet raporuna yansıttılar. Bunlar içerisinde işte engelliler çalışma grubu o konuda yaptıkları çalışmaları faaliyet raporunda sundular.
Efendim, sokak hayvanları ile ilgili yapılan faaliyetler faaliyet raporunda dile getirildi. Bu 13 çalışma grubundan bir tanesi de bağımlılıkla mücadele çalışma grubu Afyonkarahisar Kent Konseyi'nin. Bu grupta çalışmalarıyla ilgili faaliyet raporunu sundu. Faaliyet raporu okunduktan, belediye başkanımız konuşmasını yaptıktan, Kent Konseyi Başkanı konuşmasını yaptıktan sonra divan öneriler kısmına geçti. Önerisi olan katılımcılardan önerilerini istedi. Ben orada sivil toplum temsilcisi olarak söz aldım ve Kent Konseyimizin <clears throat> yaptığı çalışmaların güzel faaliyetler olduğunu, hepsine bu faaliyetleri teşekkürlerimi ifade ettim. Bağımlılıkla mücadele çalışma grubuna da iki önerim olduğunu ifade ettim. Bu önerimin birisi Kent Konseyi Çalışma Grubu'nun İl Emniyet Müdürümüzü ve Zabıta Müdürümüzü ziyaret ederek tütün mamulü ve alkollü içecekler satan işletmeleri daha dikkatli denetlemelerini rica etmelerini, çünkü bu işletmeler 18 yaşından küçük çocuklara tütün ve alkol satmaları yasak olduğu halde bazı duyumlardan çocuklara da bu şeyleri, zararlı maddeleri sattıklarını, denetlemelerin daha sıkılaştırılmasını ve gençlerimizi bu şekilde bağımlılığa götürecek kötü alışkanlıklardan korunması için zabıtamızın ve İl Emniyet Müdürlüğü yetkililerimizin bu işletmeleri daha sıkı denetlemelerini önerdik. İkinci olarak da bağımlılıkla mücadele çalışma grubunun belediye başkanımızı da ziyaret etmelerini, belediye meclisimizin Kasım ayı içerisinde mücavir alanlar içerisindeki turizm alanlarında içkili alan olarak ilan ettiği kararın çok yanlış bir karar olduğunu, çok tehlikeli bir karar olduğunu, şehrimizin bazı bölgelerinin barlar sokağına dönüştürecek bir karar olduğunu, bu karardan belediye meclisimizin vazgeçmesi için belediye başkanımızı da ziyaret ederek bu konuda destek istemelerini önerdim. Başka öneriler de oldu. Öneriler bittikten sonra kapanış konuşması olarak divan belediye başkanına söz vermek istedi. Söz verdi. Belediye başkanımız konuşmasının içerisinde benim önerimi hedef alarak burası siyaset yapılacak yer değildir. Biz toplumun istediğini yapıyoruz. Efendim, daha önce hukuksuz yapılan işlemleri engelledik. Beyefendi, burası siyaset yapılacak yer değildir şeklinde konuşmasını yaptı, bitirdi.
Kent konseyi toplantısı bitti. Çıkışta Ali Bey, Ali Bey, beyefendi, beyefendi diyerek ben çıkarken çağırdı. Buyurun başkanım dedim. İşte ışıklardaki pavyonlar açılırken niye sesinizi çıkarmadınız? Şuradaki Erkmen'deki içkili yerler açılırken niye sesinizi çıkarmadınız? Gibi sanki ben herhangi bir siyasi partinin temsilcisiymişim gibi veyahut da emniyet kuvvetiymişim gibi bana karşı saygısızca ve <clears throat> yüksek perdeden konuşarak buralardaki yapılan kötülükleri kötülük olduğunu hem kabul ediyor, bunlara niye karşı çıkmadınız diyor. Kendi yapmış olduğu kötü bir kararı örtmek için sanki bunlar daha önce de yapılıyormuş, onlara niye ses çıkarmadınız? Halbuki biz onların alındığı dönemde de hep ses çıkardık sivil toplum kuruluşu olarak. Çünkü biz şuna inanıyoruz. Alkol kötülüklerin anasıdır. Gençlerimizi bağımlılığa götüren en önemli nedenlerden bir tanesidir. Anayasamız kamu kurumlarına, devlet yetkililerine gençlerimizi alkolden, uyuşturucudan ve kötü alışkanlıklardan koruma gibi bir görev vermiştir. Bu görevi yerine getirmesi gereken bu kişiler bunu unutmuşlar. Tam aksine gençlerimizi alkole, uyuşturucuya daha rahat ulaşabilecekleri ortamları hazırlar hale gelmişler. Bu bizi efendim bir öğretmen olarak, bir sivil kurum temsilcisi olarak gerçekten de gençlerimizin geleceği hakkında çok endişelendiriyor. Bu konuda tekrar ediyorum, biz içkinin, alkolün bütün kötülüklerin anası olduğuna, gençlerimizi zehirlediğine inanıyoruz. Bununla da hangi kurum olursa olsun, bu konuda gençler anayasal görevini yerine getirmeyen hangi kurum olursa olsun mücadelemize devam edeceğiz. Yanlış hesap edenler, yanlış hesaplarının Afyonkarahisar halkının sinesinden geri döneceğini asla unutmasınlar.